Rezil, soysuz, piçlere af çıkaranlara bak. Neymiş adı? Eve dönüş yasasıymış. Ahmak. Soysuz sopsuz piçleri aramıza sokacak. Bu millet saf saf. Bunlara nasıl güvendiler? Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Şunun bunun ağzıyla çıkartılan bu aflar, bu aflar ile ortaya çıkan soysuz laflar. Bu afları çıkartandan geliyor zaaflar. Türkler nice yedi düvelleri hep yendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Atalarım emanet etmiş bana bir vatan. Yaşatmak için beni vermiş nice şehit can. Canlar vermiş yiğitlerden ne anlar şu yatan? Türklere karşı fikirler hepten tükendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Resulullah'ın övdüğü o savaşçı ırkım. Şerefim için yaşarım, işte budur farkım. Allah'a hamdü sena olsun, Müslüman Türk'üm. Uyuyanlara, uyuyanlara mazi dedeler gücendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. 15 yiğit şehadet şerbetini içtiler. 20 yaşında bekar, evli, baba gençtiler. Rütbenin en şereflisini böyle seçtiler. Ölü diyen dillerin asıl ölü kendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Analar, babalar yüreğimizi yakıyor. Şehit çocuğu günahsız nasıl da bakıyor. Türk milleti sel olmuş. Türk milleti sel olmuş, şehidine akıyor. Bir yürekten şehitler ölmez sözü dendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler.
Giden şehidin ardı sıra ağıtlar vardır. O ağıtları gören bize dünyalar dardır. Allah'ım, Allah'ım şehit anasının yarasını sardır. Gözlerini kırpmadan Hakk'a yürüyendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Tabutuna sarılmış ana bacı gelinler. İnler, inler bu yeryüzü bu acılar ile inler. Yasinler, Fatihalar, İhlaslar ve aminler, yumruğu balyoz gibi inen millettendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Şanlıurfalı Kasım Aksoy ve Mehmet Uyar. Yüreğinde ana baba buruk sevinç duyar. Tezkereye günler kalmış, kardeş şafak sayar. Son nefesten sonra bak tebessüm edendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Bayram Güzel Denizli'den ne baba yiğittir. 20'sinde hayat baharında hem şehittir. Şehadetine cümle dağ taş ova şahittir. Şehitlerim düşmana nasıl da bilendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez, bitmez efendiler. Gaziantep'li Mehmet Coşkun şehadet içer. O şehitlik mertebesiyle dünyadan göçer. Milletinin önünden al bayrak tabut geçer. Ay yıldız bayrak ile yollara düşendiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Bir şehidim, bir kardeşim de Seyfi Altuntaş. Şu an ağlıyorum, hey gidi Samsunlu kardeş. Gururluyum, gururluyum ama gene gözden akıyor yaş. Bu yaşlar yanaklardan usul usul indiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Mehmet Yıldırım, Bayram Güzel, Sıddık Küçükgöz. Gördüm feryadı, el ayak dolandı, bitti söz. Vazgeçmem kinimden, bilendim, budur bende öz. Mehmetlerim alaca atlarına bindiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler.
Astsubay Çavuş Ahmet Sarıoğlu el eder. Gözümün yaşı birken bin eder, sel eder. Turgay Salgar'a, Mehmet Uçarı'ya gel eder. İmanları tamdır, şehadetten emindiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Ahmet Şükrü Karataş, Emrullah Yılmazlarım, arşa dayandı arşa benim bu avazlarım. Bu yiğitleri anmayan kırılsın sazlarım. Gururluyum yiğitler, yiğitler sevindiler. Bu memlekette yiğitler bitmez efendiler. Serhat Kahraman biliyor ki Fethullah Selçuk şehittir yiğidim dediler, mertebene çık. Sizlerin kanını yerde koyarsa bu kaçık, haram olsun yaşamak, haram olsun yaşamak. Bak nasıl da sindiler. Bu memlekette yiğitler bitmez, bitmez, bitmez efendiler.